Başkan Obama, İngiltere, Fransa, Almanya ve İtalya liderleriyle pazartesi günü telefon görüşmeleri yaptı ve Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganlığını durdurmak ve Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin üzerindeki baskıyı arttırmak için Moskova'ya yeni yaptırımlar uygulanması gerektiğini bildirdi. Ardından önce Avrupa Birliği, arkasından da Amerika yeni yaptırımlar açıkladı. Malezya Hava Yolları'nın on yedi sefer sayılı uçağının Ukrayna üzerinde düşürülmesinden sonra Amerika Rusya'ya yeni yaptırımlar uygulanması için kolları sıvamıştı. Rusya'nın Ukrayna topraklarına ateş açtığının görülmesi ve Moskova'nın sınıra ağır silah yığınağı yapması da konuya acillik kazandırdı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı Tony Blinken, gazetecilere Amerika ve Avrupa ülkelerinin Rusya'ya karşı bu konuda hemen harekete geçilmesi gerektiğine inandıklarını söyledi.
Good afternoon. Um, let me start by giving a readout of the President's uh, uh, Prime Minister Cameron of the United Kingdom. We expect the European Union to additional including key sectors of the Russian.
Avrupa Birliği'nin attığı adımların özellikle Rus ekonomisini vuracak önlemler olduğunu düşünüyoruz.
In turn, coordination with Europe, the United States will implement additional.
Avrupa ile tam bir işbirliği içinde Amerika'da ek yaptırımlar uygulayacak.
Avrupa Birliği yetkilileri yeni yaptırımlarla Rusya'nın temel enerji, silah ve finans sektörlerini hedef alıyor. Başkan Obama'nın hedefinde de aynı sektörler bulunuyor. Blinken'a göre Amerika'nın şimdiye kadar uyguladığı yaptırımlar Rus ekonomisine ciddi zarar verdi, sermaye kaçışına, yabancı yatırımların azalmasına ve büyüme tahminlerinin sıfıra düşmesine neden oldu.
We expect the European Union to take significant additional steps this week, key sectors.
Amerika, Rusya'nın Ukrayna sınırındaki birliklerini takviye ettiğine ve Ukrayna'ya birlik göndermek için fırsat beklediğine inanıyor. Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı Tony Blinken, birliklerin takviye edilmesinin başka bir önemli nedeni daha olduğuna dikkati çekiyor.
We expect the European Union to take significant Uh, and the reason is that on the battlefield itself, uh, the Ukrainians are doing very well against the separatists, trying to regain sovereignty of their Uh, so Russia's proxies uh, are right now on the losing end of the fight, and that's why we think Russia is up.
Gerçek şu ki cephede Ukrayna ordusu oldukça başarılı. Ülke topraklarını ayrılıkçılardan geri almak için elinden geleni yapıyor. Ayrılıkçıların kaybetmeye başlaması yüzünden Rusya'nın takviyeye başladığını düşünüyoruz.
Трагедии, произошедшей на в небе над Надеемся, что и наши национальные не будет вмешиваться в наши внутренние.
Amerikalı yetkililer Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'in Ukrayna konusunda taktik değiştirmek ve çatışmalara diplomatik bir çözüm aramak için hala zamanı olduğunu söylüyor.
Однако сегодня все чаще звучит язык ультиматума, который злоупотребления имеют место.
Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.